Hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Kur'an-ı Kerim harflerini seslendiren işaretlerin ikinci bölümü olan Esre'nin son bölümünü çalışacağız inşallah. Esre diyorum fakat sizin de şemada gördüğünüz gibi üstün ve esreyi birlikte alıyoruz. Çünkü yani dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de kelimeler sadece esre yazılmıyor veya sadece üstün yazılmıyor, karışık yazılıyor. Hem bu sayede üstünü de tekrar etmiş oluyoruz. Evet, ben başlıyorum. Lütfen siz de arkamdan tekrar edin. B, H, L, B, H, L, E, B, T. Evet, Elif'e dikkat ettiyseniz eğer kendinden sonra gelen B'ye birleşmemiş. Eğer birleşseydi bu lam olurdu. L dememiz gerekirdi buna. E, B, T. Burada sadece T'nin harekesi aşağıda, yani esre, İ sesi veriyoruz. Geçiyorum diğer kelimeye. E, C, D. Yine elif kendinden sonra gelen cime birleşmemiş C'ye ve bu yüzden elif diye okuyoruz. Eğer birleşseydi lam dememiz gerekirdi. T, Z, D. Burada sadece T'nin harekesi üstte yazılmış, üstün yani E sesi veriyoruz. Diğer iki harfin harekesi altta yazılmış esre, İ sesi veriyoruz. T, Z, D, T, B, A, T, B, A, B, I, Y, G, G kalın ve tok bir ses. B, I, Y, S, H, R. H demiyoruz. H, H değil. Biraz böyle ahenk katalım. S, H, R, H, H, S, H, R. H, D, F. D değil. D değil. H, D, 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 F. H, D, F. H, S, R. H, S, R. S, Mi, A. A. Ağzımızı açıyoruz, boğazımızı sıkıyoruz. S, Mi, A. Mim yine kuyruğu düşmüş. Yok artık burada kuyruğu. Ve böyle içi boş olan, yuvarlak da değil, farklı bir şekilde yazılmış. Mim ve H en çok karıştırılan harflerden ikisi. Çünkü Kur'an-ı Kerim okurken siz de göreceksiniz. H de çok benziyor mime. Ama arasında ufak bir püf noktası var ikisinin arasındaki fark olarak ikisini birbirinden ayıran. O aşamaya geldiğimizde inşallah gösteririm. Şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece önceden bir hatırlatma olarak, önceden bir uyarı olarak söylemek istedim. Dipnot olarak. S, Mi, A, S, F, H. Evet, H yine farklı bir yazılış şekliyle geldi.
S, F, H. H'nin yazılış şekillerini hatırlayalım bir yeri gelmişken. Yuvarlak yazılıyordu. Benim kelebek şekli dediğim bir şekilde yazılıyordu. Bir de kurdale, yine hatırlarsanız kurdaleye benzetmiştim ben. O şekilde yazılıyordu. Burada da Allah dediğimiz lafzatullah'ın sonunda yazılmış şekliyle. Allah kelimesini çok gördüğünüz için oradan örnek vermek istedim. S, F, H uzatmadan tek tek harfleri. S, H, H, H yok. H, Ta, Ta, S, H, Ta. Evet, lam geldi önümüze. Nereden bunun lam olduğunu anlıyoruz? Çünkü kendinden sonra gelen elife, küçük elifti bu, hemze, ona birleşmiş. Yani L diyoruz. L, I, N. Şimdi elif dediğimiz hemzenin altındaki küçük çıkıntıyı görüyorsunuzdur. Yani hatırlıyorsanız B, T, Nun bu şekilde yazılıp noktalama işaretleri konarak hangi harf olduğu anlaşılabiliyordu. Burada hiçbir noktalama işareti yok. Sadece elif var. Buradaki bu çıkıntı sadece elifi taşımak için gelmiş. Bir sandalye görevi görüyor diye düşünebiliriz. Yani elif burada küçük bir harf. Onun altına böyle bir çıkıntı koyarak onu taşıması görevi verilmiş bu çıkıntıya. Başka hiçbir amacı yok. Yani okunmuyor kısacası. Sadece üstündeki elif okunuyor. L, I, N, Ş, H, D. Evet, H'nin başka bir şekli. Bakın burada lafzatullah, Allah dediğimiz, Allah kelimesine verdiğimiz isim lafzatullah. Orada yazılmış şekliyle gelmişti. Burada benim kurdale dediğim şekliyle gelmiş. Ş, H, D, Ş, R, B, I, I. Aynı esre yani I sesiyle okumak biraz zor gelebilir. I, I. Biraz boğazımızı sıkacağız. I, V, C. Vav okurken dudaklar önde, mutlaka unutmayalım bunu. I, V, C. A, H, D. A, L, M. Lam. Kendinden sonra gelen mime birleşmiş. O yüzden lam diyoruz. Elif değil. A, L, M, T. A, L, M, T. L, Y, V, R. Z'yi gördüğünüz, Y'yi gördüğünüz gibi altta iki noktasıyla bir çıkıntının altında iki noktayla yazılmış. Yani alışık olduğumuz o S'ye benzeyen Y gibi değil de normal altta iki noktasıyla yazılmış ve buradaki Z dala benzeyen Z peltek. L, Y, V, R, B, Y, D, K. Yine Y buradaki gibi aynı iki noktayla gelmiş. B, Y, D, K.
F, Da, Fi, Ga. F, Da, Fi, Ga. V, E, G, Mi. Vav'lı dudaklar önde. V, E, G, Mi. Elif kendinden sonra gelen gafa birleşmemiş. Dikkat edelim bunlara. T, B, A, K. Aynın kuyruğu yok. T, B, A, K. Kef farklı şekilde yazılmış. K, M, S, L. S peltek. K, M, mimin de kuyruğu yok. S, L. L, N, F, D. L, N, F, D. Nun sadece bir çıkıntı. Yukarıda bir nokta. L, H, B, D. L, H, B, D. Son olarak hızlı bir şekilde daha önceki derslerimizde yaptığımız, şimdi diğer derslerimizde yaptığımız gibi seri bir şekilde tekrar bir son defa okuyalım ve dersimizi bitirelim. Lütfen arkamdan tekrar edin. Behile, behile, ebeti, ebeti, ecide, ecide, tezidi, tezidi, tebi'a, begiye, sehira, hi, sehira, hadife, hasira, semi'a, sefihe, sehita, le'ini, le'ini, şehide, şeribe, ivece, ahide, alime, alimeti, alimeti, liyezera, liyezera. Buradaki harfler artık 4 harf, bazen 5 harf olabiliyor bir kelime. Belki zorlanabilirsiniz seri bir şekilde okumakta. Zorlandığınız kelimeleri birkaç defa tekrar ederseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Liyezera, biyedike, fedafika, fedafika ve ekimi, tebi'ake, tebi'ake, kemeseli, seypeltek okumayı unutmayalım. Kemeseli, lenefide, lehabita. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.